Güroymak'ta e, hani o mandalarla sayesinde e, mandaların yüzdüğü, kışın kar içinde yüzdüğü o meşhur kaplıcadayız. Şu anda e, üç Temmuz olduğu için e, ne yazık etrafta kar yok. Ama çocuklar e, her zaman sıcak o güzelim suda yüzüyorlar. Biz de onları görüntülüyoruz şu anda. O mandalarla kışın kar altında yüzen, mandalarla ünlü olmuş olan Budaklı kaplıcalarındayız. Budaklı kaplıcalarına geldik. Kışın mandaların kar altında yüzdüğü e, o görüntüler ile ünlenmiş olan bu kaplıca aslında e, tahminim ılık bir suya sahip. E, havada soğuk olduğu dönemde işte bu görmüş olduğunuz yerden fışkıran su gözleri ya da kükürtlü suya benziyor. Çünkü kükürt kokusu var.
Evet.
Evet.
Kükürtlü su. Hocam şimdi şu gördüğün ovalar var ya.
Evet.
Bu gördüğümüz ovalar da mandalar yayılıyormuş.
Evet.
Biraz bataklık bir yer dedi. Mandaların yayıldığı yer.
Evet.
Burada da kükürtlü su çıkıyor. Kışın soğukta mandalar bu suyun içerisinde yüzüyorlar.
Evet.
Ama
Anladığımız kadarıyla kükürtlü sular genelde ılık olur. Ee, bu dışarısı soğuk olduğu için de e, kışın buhar görüntüsü e, ile mandaların yüzmesiyle ünlenmiş bir yer.
evet.
Ağırlıklı kükürt olduğunu düşünüyoruz. Ee, burada da böyle bir havuz yapılmış. İnsanlar yüzüyorlar. Ama güzel çocuklar, herkes burada. Harika bir manzarası var. Ee, ama aşırı da bir rüzgar, soğuk da hava. Temmuz üç olmasına rağmen o halde de e, kaplıcanın suyu ılık olduğu için insanlar buradalar. Ve işte Tuncay hocamla görüntülerimizi sonlandırıyoruz.